Herkese yeniden merhaba. Bugün uzun bir süre sonra evde olabileceğim tek gün. Ben de bugünün kitap okuma maratonuna ayırmaya karar verdim. Şu an saat sabah dokuz ve akşam dokuza kadar on iki saat boyunca okuyabildiğim kadar kitap okumaya çalışacağım. Şu anda Stephen King'in Kara Kule serisinin ikinci kitabını okuyorum. Kara Kule serisiyle ilgili ayrı bir maraton çekiyorum zaten. Ama bugün önce bu kitabımı bitirmek istiyorum. Çok az bir sayfam kaldı. Yaklaşık olarak yüz sayfam var. Önce ikinci kitabı olan Üç'ün çekilişini bitireceğim. Sonra da başka bir kitapla maratonumuza devam edeceğim. O zaman ben hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, Kara Kule serisinin ikinci kitabı Üç'ün çekilişini bitirdim. Bu seriyle ilgili ayrıntılı bir maraton çekeceğim ama birazcık bahsetmek istiyorum. İlk kitapta Roland isimli bir silahşörümüz var. Kendisiyle tanışıyoruz. İkinci kitapta ise çok daha farklı olaylar yaşıyoruz. Hatta bence birinci kitabın türüyle bile <laughs> neredeyse aynı değil. Ama ben kitaptan gerçekten çok keyif aldım. Özellikle ikinci kitabı birinci kitabından çok daha güzel. İlk kitabına dört yıldız vermiştim. Bu kitaba da dört buçuk yıldız vereceğim. Serinin üçüncü kitabından sonra e, serinin çok daha farklı ve keyifli bir hale geldiğini söylüyor Stephen King. O yüzden de üçüncü kitabını bekliyorum. Buna beş yıldız vermek istemedim. Büyük ihtimalle üçüncü kitap ve sonrasına beş yıldız vereceğim. Artık bu kitabımızı da bitirdiğimize göre kahvaltı yapabiliriz. Kahvaltıdan sonra da bir yarım kitabım daha var. Büyük ihtimalle onu bitireceğim.
Evet, hava gerçekten aşırı karanlık. O yüzden ışığın gelmesi için camın köşesine oturmam gerekti. Kahvaltımı yaptım, nevresimimi değiştirdim. Şimdi de yarım kalan diğer kitabımı okuyacağım. Orhan Pamuk'tan Beyaz Kale'yi okuyordum. Eğer okumadıysanız bence Orhan Pamuk'a başlamak için güzel kitap. Bu kitapta da yaklaşık olarak yüz, yüz on sayfam var. Şimdi onu okuyacağım. Sonra yeni bir tane fantastik seri var. Onun ilk kitabı geldi. Ona başlamak istiyorum. Ama önce bunu bitirelim. Evet, maratondaki ikinci yarım kitabımızı da bitirdim. Kitaba dört yıldız verdim. Eğer okumadıysanız az önce de dediğim gibi Orhan Pamuk'a başlamak için çok güzel bir kitap bence. Kasım ayında okuduğum kitaplarda çok daha detaylı bir şekilde bahsederim kitaptan. Çok fazla spoiler olmaması adına pek bir şey anlatmayacağım ama inanılmaz etkileyici bir konusu vardı. on yedinci yüzyılda Türk korsanları tarafından tutsak edilen bir Venedikli var. Kendisi İstanbul'a getiriliyor. Kendisinin İstanbul'da köle alınmasıyla da hikayemiz başlıyor. Astronomiden, fizikten ve resimden anlayan çok zeki karakterler var içinde. Bence okuyup üzerine düşünülmesi gereken bir kitap. Bence bu kitabı böyle okuma ayları yapıyorlar ya, böyle okuma kulüpleri oluyor, okuma grupları oluyor. Onların okuyabileceği kitaplardan bir tanesi bence. Çünkü üzerine böyle sohbet edilebilecek bir kitap. Eğer daha önce Orhan Pamuk okumadıysanız başlangıç kitabı olabilir dediğim gibi. Şimdi birazcık yorulduğum için daha hafif bir şeyler okumak istiyorum. O yeni geldiğini söylediğim fantastik bir kitabım vardı. Sanırım ona başlayacağım. Yabancı booktuberlarda çok fazla gördüğüm bir kitaptı. Once Upon a Broken Heart. Türkçe'ye Kırık Bir Kalp olarak çevrildi. Bu serinin ilk iki kitabı Türkçe'ye çevrildi. Ben gidip ikisini de aldım. O da burada. Ben daha önce aynı yazarın Karaval kitabını okuyup çok sevmiştim. Hatta ben Karaval'ı okuduğumda sanırım lisedeydim. Ve o sırada daha böyle popüler bir kitap değildi. Oldukça eski bir kitap aslında Karaval. Sonra serinin devamı geldi. Türkçe'ye çevrildi. Booktuber'lar yeni yeni okumaya başladılar. O seriyi daha bitirmedim aslında. Ben iki kitabını çok severek okumuştum. Sonra seriyi tamamladım ama daha bitirmemiştim. Bu da yine aynı dünyada geçiyormuş. Karaval'ı bitirdikten sonra okumamızı tavsiye ediyorlar aslında. Yani açıkçası pek bir fark olmuyormuş. Tam emin değilim aslında. Biraz farklı düşünceler var. Ama ben bu seriye başlamak istiyorum ve Karaval'ı bitirmeden okuyacağım. Karaval'ın zaten ilk kitabını biliyorum. Çok keyifli bir kitaptı.
beş yıldız vermiştim. Zamanında da en favori kitabım diye geziyordum. Bu seriyi de çok merak ediyorum çünkü herkes çok övüyordu. O yüzden buna başlayacağım ama buna başlamadan önce kitap ajandamı dolduracağım. Bana sürekli kitap ajandanı ne zaman paylaşacaksın diye soruyorsunuz. Kitap ajandamı paylaşmayı çok istiyorum. Sadece videoda onu nasıl çekebileceğime dair ufak sıkıntılarım var. Kamerayı yerleştirme ile ilgili problemim var. O yüzden çekemiyorum bir türlü ama onu da en kısa zamanda ayarlamaya çalışacağım. Bu videoda da ufak bir ön gösterim tadında olacak. O zaman önce kitap ajandamı dolduralım. Evet arkadaşlar, bölüm yediye geldim. Kitapta aslında klişe olabileceğini düşündüğüm bir yer vardı. Fakat ana karakterimizin yaptığı hareketten dolayı bayağı klişelikten uzaklaştı. Büyük ihtimalle kitap tahmin ettiğim şekilde ilerlemeyecek. Eğer sürekli ana karakterimiz bu şekilde bizi şaşırtıyorsa kitaptan bayağı keyif alacağım sanırım. Kitabımızda Evangeline Fox isimli bir karakterimiz var. Adı böyle okunmuyor olabilir. Kendisi ailesini kaybetmiş bir kız. Kendi yaşadıkları yerlerde çeşitli efsaneler ve masallar var. Kendisi de bunlarla büyümüş. Bir gün başına bir olay geliyor ve bu olayı çözmek için çareyi Kupa Prensi'nde buluyor. Kupa Prensi ise kalbi atmayan, öldürücü öpücüğüyle meşhur bir canlı. Kendisine yardım etmesini istiyor ve Kupa Prensi ondan bir talepte bulunuyor. Tahmin ettiğimiz üzere kitapta karakterimiz bu eylemi gerçekleştirip olaya devam etmiyor. Tam tersi bunu kabul etmiyor ve kendisini de aynı duruma, yani kötü duruma sokmaya karar veriyor. Bunlar spoiler değil, henüz zaten kırk sayfa okudum. Ama orada yaptığı hareket gerçekten beklenmeyecek bir hareketti. O yüzden kitapla ilgili bayağı beklentim arttı. Bakalım ne olacak.
Kitapta yüz elli birinci sayfaya geldim. Bölüm yirmi yedi. Devamında ne olacağını asla kestiremiyorum. Bu beni birazcık sinir ediyor aslında. Hani ufaktan da olsa böyle bir tahmin edebilirsiniz ya, bunu kesinlikle edemiyorsunuz ya da en azından ben edemedim. Bir olay gerçekleşiyor, diyorum ki tamam tamam şu sebepten oldu, şu yüzden oldu ve şöyle olacak diyorum ve tamamen alakasız bir şey çıkıyor. Kitapta aşık olmalarını beklediğim iki tane karakterimiz hala aşık olmadı. Hatta tam tersi, olaylar iyice sarpa sardı. Bambaşka insanlar, bambaşka olaylar var. Kupa Prensi'nin ne yaptığına, amacına dair hiçbir fikrim yok. Henüz amacını öğrenebilmiş değilim. Evangeline'e sunduğu şartlar olduğunu söylemiştim. Şu an o şartları yerine getiriyoruz. Üç tane şart vermişti. Bir tanesini gerçekleştirdik. İnanılmaz ilerliyor. Kitabı beş yıldız vereceğime eminim. Güzel bir fantastik evrende geçiyor. Karavalı okurken de evrenden çok hoşlanmıştım zaten. on iki saatin bitmesine çok az kaldı. Eğer süre bittiğinde hala kitabı bitirmemiş olursam büyük ihtimalle bu gece uyumayıp bu kitabı bitireceğim. Süremden fazla yemeden kitaba devam ediyorum. Evet, Kırık Bir Kalbi bitirdim. beş yıldız verdim. Gerçekten eğer sonunu tahmin edemeyeceğiniz ve farklı bir fantastik evren arıyorsanız Kırık Bir Kalbi öneririm. İkinci kitabına büyük ihtimalle yarın sabah başlayacağım. Çünkü gerçekten çok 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 keyif aldım kitaptan. Kısaca özetlemek gerekirse lanetli bir aşk masalımız var. Fakat klişeden çok uzak, o yüzden de çok sevdim. Hep klişeleşmiş olayları okuyacakmış hissine kapılıyorsunuz ama sonra tamamen şaşırıyorsunuz ve bambaşka bir yoldan ilerliyor. Ana karakterimizi sevdim fakat ben onun yaptığı şeyleri yapar mıydım ondan pek emin değilim. Zaten kitabın başında yaptığı ilk eylemle Biz karakterimizi bayağı iyi tanımış oluyoruz. Güzel bir gün oldu. Bugün iki tane yarım kitabımı bitirmiş oldum. Hem de Kırık Bir Kalbi okumuş oldum. Yabancı booktuberlarla çok popüler bir kitaptı. Ve gerçekten keyif aldığım için mutluyum. Çünkü beklentim bayağı yüksekti. Beklentimi karşıladı. Karşılamasaydı gerçekten çok üzülürdüm. Gerçekten güzel bir fantastik kitaptı. Önce Caraval serisini okumak gerektiğini düşünmüyorum. Bence Caraval'ı okumadan da bu kitaba başlayabilirsiniz. Ama bu kitaptan bağımsız olarak Caraval serisini mutlaka okumanız lazım. İlk kitabına gerçekten bayılmıştım. Ben de en kısa süre içerisinde o seriyi de bitireceğim. Ama ilk kitabını çok büyük bir rahatlıkla öneriyorum. Çok keyifli ve sürükleyici bir kitaptı. Hem ufak bir maraton hem de vlog tadında bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.